Arızalanan aracı diğer araç sürücülerinin daha iyi görmesi için aşağıdaki önlemlerden hangisinin alınması gerekir? A. Aracın ön ve arkasına beyaz renkte taş dizilmelidir. B. Aracın ön kısmına 150 metre mesafeden görülecek şekilde yeşil ışıklı yansıtıcı konulmalıdır. C. Aracın ön ve arkasına 150 metre mesafeden açıkça görülecek kırmızı yansıtıcı veya kırmızı ışıklı cihaz konulmalıdır. D. Aracın ön ve arkasına devrilmeyecek biçimde teneke veya bidon gibi malzemeler konulmalıdır. Videoyu durdurun. Tahmin ettiğiniz cevabı yorumlara yazın ve takip edip beğeni atar mısınız? Doğru cevap C. Aracın ön ve arkasına 150 metre mesafeden açıkça görülecek kırmızı yansıtıcı veya kırmızı ışıklı cihaz konulmalıdır. Arıza yapan aracın diğer sürücüler tarafından fark edilmesi için en güvenli ve yönetmelikte belirtilen yöntem kırmızı yansıtıcı veya kırmızı ışıklı cihaz kullanmaktır. Ehliyet sınavına hazırlanıyor musun? Google Play'e gir, Gold Ehliyet yaz, indir. Gerçek çıkmış sorular, açıklamalı çözümler ve mini testlerle ehliyeti kap.